Anne, bugün benim doğum günüm. Okula gitmesem olur mu?
Hayır, gideceksin, yoksa seni bu evden atarım.
Hey çocuk, karşıya geçebilmem için bana yardım edebilir misin?
Tabii ki.
Teşekkür ederim evladım.
Bugün benim doğum günüm. Bu yüzden günümü güzelleştirmek için iyi işler yapıyorum.
Sen çok iyi bir çocuksun, iyi ki doğdun. Yardımın için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Size neler oluyor böyle?
Kendimi iyi hissetmiyorum. Beni hastaneye götürebilir misin?
Nasıl yani? Ama okula geç kalıyorum.
Günaydın çocuklar. Bugün çok önemli bir sınav olacaksınız. Hayri nerede?
Yardım edin.
Yaşlı adamı hastaneye zamanında getirdiğin için teşekkürler çocuk.
Sorun değil. Şimdi okula gitmem gerek.
Sınavın bitmesine 5 dakika kaldı. Hayri nerede?
Bugün Hayri'nin doğum günü, belki okuldan kaçıp eğlenmeye gitmiştir.
Üzgünüm öğretmenim, geç kaldım.
Geç kaldın ve çok önemli bir sınavı kaçırdın.
Olamaz. Bugün benim doğum günüm. İyi işler yapmak istedim. Bu yüzden ihtiyacı olan yaşlı bir adama yardım ettim. Lütfen bana bir şans daha verin öğretmenim.
Sizce ona bir sınav hakkı daha vermeli miyim? Evet diyorsan videoyu beğen ve kanala abone ol.